Evet, başımız sağ olsun. Çok kısa iki kelime alabilir miyiz sizlerden? Merhaba.
Merhabalar.
Tut tut. Ha, tamam.
Yani bir
Bugün son uğurlamasında yanında olmak istedik. Çok önemli bir ruhu, önemli birini kaybettik. Türk tiyatrosunun herkesin başı sağ olsun.
Siz neler söylemek istersiniz?
Kendisi için Nazım Hikmet'in sesi diyorlardı aynı zamanda.
Evet.
Yani Nazım Hikmet sessiz öldü diyorlar. Siz ne söyleyeceksiniz?
Nazım'ına ulaştı sonunda yani. Başka söylenebilecek bir şey yok maalesef ki böyle oldu. Tiyatroya başladığım günden beri ikimiz de tiyatro okuyoruz. Ben tiyatro mezunuyum, Bensu tiyatro okuyor. Başladığım günden beri her zaman kitaplarını okudum, oyunlarını izlediğim, her izlediğimde bir şeyler öğrendiğim, bir şeyler kazandığım bir insanın kendisi. Biz de buraya gelirken yani hani büyük bir üzüntü içinde geldik. Maalesef ki böyle bir kaybımız oldu. Yavaş yavaş da bütün büyüklerimizi, büyük tiyatrocularımızı, büyük duayenlerimizi kaybediyoruz. Bu bizi çok üzüyor gerçekten ama hani yapabilecek bir şey yok. Takdiri ilahi. Diyecek bir şey yok. Hepimizin başı sağ olsun.
Peki, çok teşekkürler, sağ olun.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.